Merhaba. Sürekli mücadele eden dişil enerji. Sürekli savunmada kalan dişil enerji. Sürekli müdafada kalan dişil enerji. Sürekli vermekte olan dişil enerji. Şimdi ben de size diyorum ki, ben de bize diyorum ki, vermek yerine almayı tercih edip gür bir toprak haline geçmek, rahim boyutunu gürlendirmek ve güçlendirmek ve aynı zamanda zihin alanını arındırmak. Bunun için neye ihtiyacımız var? İsterseniz bugün bu pratikleri ben birkaç başlık altında anlatmak istiyorum. Birincisi, nefesini fark et. Nefesini düzeltmeye çalışma. Sadece nefesini izle ve onun varlığına tanık ol. Zira nefesini fark ettiğinde bedenin yeniden güveni hatırlamaya başlayacak. Evet, dişil enerji, rahim potansiyeli, rahim boyutu, şu an bulunduğumuz dünya alanı tamamen güveni bırakmış, korku frekansını yükseltmiş durumda. İkincisi, her şeyin netleşmesi için kendini zorlamayı bırak. Henüz bilmiyorum diyebilmek, dişil enerjinin akışına açılmaktır. Henüz bilmiyorum demek yerine her şeyi selametle teslim ediyorum. Üçüncüsü, her gün, her gün yapacağın herhangi bir şeyi yavaşça yap. Hissederek. O yaptığın şeye dahil olarak. Üretken olmak için değil, var oluşunu ve varoluşunun anda olmasının tadını kendine hatırlatarak.
Dördüncüsü, kendine, kendine almayı kabul et. Bir yardım, bir iltifat, bir dokunuş. Hiç de garip gelmesin sana. Al, almayı, almayı kendinde tezahür ettir. Bu senin kalbini açacak ve yumuşatacaktır. Beşincisi, ben buna uygun değilim demeyi öğren. Uygun değilim çünkü gerçek güç izin istemez. Sadece var olur. Yani sen kendi müsaitliğini, kendi özgür alanını kendinde oluşturmalısın. Uygun olup ya da müsait olup olmamanın kararı sendedir. Tecelligah sensin. Dinlemeyi erteleme. Altıncısı, tükenmeden önce ara ver. Yumuşaklık, haftalık öz bakım ritüelinden değil, sinir sistemine güven vermekten doğar. Ani bir sinirleniş mi yaşadın? Buna ve bu duyguya ilk önce derin bir nefes alarak bu duygunun sendeki ederini keşfet. Bu duygunun arkasında derin nefret, korku, kızgınlık, yetersizlik, yetkisizlik mi yatıyor? Al, içine çek, kabul et, o duyguya teslim ol. Ve o duygunun ötesi olduğunu fark et. Yedincisi, bedenine dokun. Ellerine, yüzüne, kollarına, bütün vücuduna dokun. Nazik dokunuşlarla kendine yeniden, yeniden güvendesin demenin en saf yoludur bu. Bedenini hisset.
Sekizincisi, tutulmaya izin ver. Bir başkasının kollarında, alanının huzurunda ya da kendi şefkatinde. Zira dişil enerji ancak güvenli hissettiğinde akabilir. Bırak, bırak, kendini bırak. Dokuz mücadeleyi değil, kendi özgüvenini kutsallaştır. Zira dişil enerji sevgiyi hak etmek zorunda kalmadığında gelişir ve genişler. On. Duygularını hissetmeye izin ver. Onları açıklamak zorunda değilsin. Kalbinin dili kanıta ihtiyaç duymaz. On bir. Sesini yumuşat. Başkaları için değil, kendin için. Çünkü sesin sinir sisteminin en saf aynasıdır. On üç. Bedenini duygusal hareketlerle dansa davet et. On dört. Yumuşaklığının hayatında yer kaplamasına izin ver. Zamanını, sözlerini, seçimlerini yeniden şefkatle doldur. Ve on beş. Performans beklemeyen enerjilerle çevrele kendini. İlişkilerin, mekanların, rutinlerin huzur odaklı olsun. On altı. Az bakım gerektiriyorum rolünü bırak. İhtiyaçlarını dile getir ve en yüksek potansiyelde en yüksek bakımı hak ettiğin konusunu kendinle dürüstçe deneyimle. Ve en son sakinlikle hayır de. Sakinlikle hayır de ve gerçekten öyle olsun. Zira dişil enerji pasif değildir ve hiçbir sınırı, hiçbir çerçeveyi kendi teslimiyetinin dışında görmez. Hepsini kucaklar, kapsar ve gerektiğinde bütün sınırları o belirler.
Ve on iki. Unutmadım.
O kadar saflaş, o kadar saflaş ki o saflıkta kendi öz aslını kendinden tecelli ettir. Hoş kal.